Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte waffle ve dondurma oyun hamur seti açacağız. Gördüğünüz gibi hem burada şekiller var. Gördüğünüz gibi bunlar dondurma çubukları, dondurma yapımı, waffle şeyleri. İşte bunlardan böyle dondurmalar yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki bantları keselim. Hemen kesiyorum. Evet, şuradaki bantı kestim. Burada da var. Evet, burada da var. Evet, bandı da kestim. Şuradan açayım. Bakın. Çıktılar. Wow. Kutu boş artık, bakın. Kutu boş. Evet, şimdi hemen açalım. Çok değişik. Gördüğünüz gibi. Hemen. Hatta elle açabilir miyim ben bunu? Evet, açabilirim. Yok, açamam. Kesiyorum. Makas kesmiyor. Ha, kesiyor. Evet arkadaşlar, sonunda açtım. Hemen geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki turuncu şey. Hemen bükelim. Gördüğünüz gibi buradaki turuncu şey ay. Şuradaki şu dondurma var ya, işte onu bundan yapacağız. Hala bu da waffle makinesi. Evet, waffle makinemiz çıktı. Ve buraya bir hamur koyacağız ve waffle olacak. Ay, şuraya koyayım. Bunlar dondurma altlıklarımız. Bu da farklı bir şekil dondurma şeyi. Bakın. Ve bunlar da dondurma çubukları, böyle koyacağız. Evet. Ve geldi sıra oyun hamurlarına. Görüyor musunuz? Bakın böyle uzaylı gibi şeyler var. Bu turuncu hamur. Mor hamur. Mavi hamur. Ve kahverengi hamur. Tıdang. Hemen bir tane yapalım arkadaşlar. Hemen açalım o zaman.
Açıyorum hamurları. Ay. Bu makas da ne biçim makas ya. Neyse açtım. Açıldı. Da. Evet, çok güzel. Çok değişik bir hamur. Çok değişik bir şey var arkadaşlar. Hemen bir tane dondurma yapacağım. Hangisini yapayım? Bunu yapacağım. Ha, bir tane dondurma yapacağım. Bakalım nasıl olacak, durun. Biraz böleyim. Hemen bir tane dondurma yapmak istiyorum. Geçireyim. Bakalım dondurma nasıl oluyor. Hop. Yaptım. Arkadaşlar. Biraz sanırım fazla yaptım ve yanlış yaptım. Her neyse. Çok güzel gördüğünüz gibi. Ay böyle açabiliyor muyum acaba? Tamam, hemen diğer hamurumuza geçelim. Diğer hamurumuz turuncu. Gerçekten bu makastan nefret ediyorum. Bir gıdım bile açamamışım. Daha şey. Ah. Sonunda açtım. Bu arada arkadaşlar size söylemek istiyorum. Yeni videolarımı izliyor musunuz? Bilmiyorum ama bence izleyin. Bayağı da video atmıyordum. Evet, bu doğru ama artık her gün video. Her gün olmasa bile her hafta sonu bir tane video açacağım. Ama çıkmıyordu hamurumuz. Belki de buraya yapışmıştı. Evet, açtım. Bu da çok değişik. Acaba birbirlerine yapışıyorlar mı? Aa hayır, birbirlerine hiçbir şekilde yapışmıyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde birbirlerine yapışmıyorlar. Çok bastırmadınız. Çok bastırırsanız böyle yapışır tabii. Yapışmıyorlar. Yani çok güzel bir durum bu. Evet, hemen bunu da koyalım. Şimdi mor açacağım. Bu sefer bu taraftan açacağım. Belki bu taraftan açılıyordur. Dum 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 dıpatum dıpatum Pıtı pıtı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini açtım. Şimdi hemen bir tane waffle yapmak istiyorum. Çünkü waffle yapmak için çok sabırsızlanıyorum. Bastıralım. Hazır mısınız? Yapıyorum. Bastıralım, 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 bastıralım. İşte waffle. Ama çok beklediğim gibi olmadı açıkçası. Ama yine de waffle değil mi? Waffle waffle'dır. O da waffle işte. Durun tekrar yapayım. Sanırım her yerine doldurmamız lazım bu waffle'ı. Hop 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 hop. Heh, tamam. Şimdi tekrar waffle yapıyoruz. Bastır. Bastır, bastır, bastır. Olmamış. Of, waffle olmuyordu. Her neyse, biz de o zaman dondurma yaparız. Gel buraya. Mavi. Şimdi buna farklı bir şekil vereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop, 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 hop. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. <laughs> Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Ben bakıyorum. İki kişi abone olmuş ama hala birkaç kişi abone olmamış. Hemen o abone tuşunu çekiçle vuruyorsunuz. Neden? Hemen herkes paylaşıyorsunuz. Böylece böylece abonelerim yükseliyor. Anladınız mı? Şöyle bir tane de şöyle vişne yapacağım. Bakın. Da. Nasıl? Bence çok güzel. <laughs> Ne oldu öyle? Şöyle. Tada! Çok güzel oldu. Şimdi ne yapsak? Şimdi bir tane dondurma yapacağım. İlla ki yapacağım. Yapmam lazım. Yapacağım. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şimdi nereden yapsak? Şundan yapacağım. Evet, hemen yapıyorum. Hop. Şöyle doldurmam lazım. Hatta doldurup geleyim mi acaba? Tamam, hadi doldurup gelelim.
Evet arkadaşlar, dondurmamı yaptım. Hemen kenarlarından alacağım. Kenarlarından biraz alıyorum. Fazlalıklar yani. Hop. Nefis. <laughs> Ama sakın gerçekten yemeyin arkadaşlar. Bunlar sadece hamur. Bunlar sadece hamurdan. Sakın lezzetli diye yemeyin. Tada! Dondurmam çok güzel oldu. Keşke bir tane waffle yapabilsek. Ah, bir dakika, burada çilek yapımı var. Bir tane çilek yapalım. Mavi çilek. Çok garip olacak ama. Yani çileğin de mavisi görünmemiş. Ama benim hayal dünyamda mavi var. Evet, hemen bastırıyorum. Dur bebek. Aa, fazlalıkları kendiliğinden gitti. Evet. Fazlalıklarını alıyorum. Çileğime koyuyorum. Ve bir tane buraya çilek veriyorum. Bakın çilek. Çilekli dondurma. Şakaya bakın. Gördünüz mü? Çilekli dondurma. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorum çocuklar her zaman dondurmayı sever. Görüşürüz.